MİLLİYETÇİLİK ve ULUSALCILIK 5 Habib Hamza Erdem. MİLLİYETÇİLİK ve ULUSALCILIK 5. Milliyetçilik ve ulusalcılık arasındaki ayrımı temellendirebilmek için aydınlanma döneminden öncesine gitmek de gerekebilir. Da Rönesans dönemine ve devletin niteliğindeki dönüşüme bakmak demektir. Gerçekten de 15. yüzyılın sonlarına doğru Avrupa dışında yeni anakaraların keşfini görüyoruz. Öyle ki, bin yıllık karanlık dönemin ardından insanlığın yeni ufuklara açıldığı ve düşünce kalıplarının değiştiğine tanıklık ediyoruz. Nitekim, yeni prensiyle Machiavelli ile birlikte yetkilerini göklerden veya papalıktan alan bir devlet yerine, yavaş yavaş bilime, sanata ve denilebilirse eğer devletler arası ilişkilere duygusal değil ama ussallık ile bakan bir bürokrasinin ortaya çıktığını görüyoruz. O arada, Machiavelli'nin bugünkü anlamda Dışişleri Bakanı olduğunu anımsatalım. Dolayısıyla modern denilen devletin kökenlerini Rönesans'a değin götürmenin bir abartı olmayacağını ileri sürebiliriz. Rousseau ile Mably arasında Machiavelli'nin görüşleri konusundaki ayrılık ise insan yapısının değiştirilebilir ya da değiştirilemez olduğu konusunda yoğunlaşacaktır. Sonuçta, insan yapısının nature humaine değişmez ama biçimlendirilebilir, modelable olduğu kabul edilecektir ki bu da, incelediğimiz konu bakımından eğitimin ne denli önemli bir etken olabileceği anlamına gelecektir. Ancak eğitim derken, bunun babadan ya da aileden diyelim, okuldan, öğretmenden ve bizim dışımızdaki dünyadan alınabilecek üç farklı eğitim olduğunun altını çizelim. Gerçekten de bugün bile gönderme yaptığımız kimi söz ya da atasözleri eğer yerinde kullanılacak olursa ders çıkarabileceğimiz ya da başvurabileceğimiz kaynaklar değil midirler? Öte yandan okulun yanı sıra eğer bakmayı becerebilirsek dünyanın geri kalanındaki örneklerinde insan yapısını dönüştürmede önemli bir yer aldığını görebiliriz. İşte böylece Rousseau her yurttaşın ruhuna özgün bir biçim, forme particulière verilebileceği savına gelmiş olunacaktır. Bu sava, insanları tek tipleştirme, uniforme gerekçesiyle karşı çıkıldığını biliyoruz. Ancak güdülen amacın tek tipleştirme değil ama ufkunu açma veya kendini aşma olabileceği de göz önüne alındığında, hedefin tekil, singulier değil ama özgün, partikulier, yurttaşlar oluşturmak olduğu kolaylıkla ileri sürülebilecektir. Böylece insan yapısını değiştirmenin, denaturer, bozmaktan çok yeniden kurmak olduğu da ortaya çıkmış olmaktadır. Örneğin Rousseau, en iyi sosyal kurumlar, insan yapısını en iyi dönüştürecek olanlardır, diyerek, okul gibi sosyal kurumların önemine dikkat çekiyordu. Oysa Türkiye'deki yerli ve millilerin hala medreselerin açılması için direndiklerini gözlemleyebiliyoruz.
Günümüz Türkiye'sindeki milliyetçilik ideolojisi, işte bu tür ayrıntıları kutsamaya değin varan bir tutuculuku, yerlilik ve millilik olarak görmektedir denilebilir. Bu yazı dizisini sonlandırırken, milliyetçiliki yurtseverlikle bir tutma ya da onunla karıştırma üzerine de birkaç söz söylenebilir. Örneğin Mably, yurt sevgisi ya da vatan aşkı denilen genel soyutlamaların, özgürlük, adalet ve cesaretin başını çektiği cumhuriyet erdemlerini tamamlayan ikincil kuramsal ögeler olduğuna dikkat çekmektedir. Birincil kuramsal öge demek ki yurttaşlık olup onun da genel soyutlamayı aşan bir özgünlüğü olmalıdır. Toparlayacak olursak, Rönesans'tan itibaren Avrupa'da, Orta Çağ'ın külleri üzerinde, çoğu özgül keşifler olmak üzere bir dizi getirinin bir araya gelmesi sonucu, teknik ve yeniden kavramsal düşünce ve soyutlama yeteneği yeni bir dönemin doğmasına yol açmış oldu. Ekonomi politikten örnek verilecek olursa, ilkel sermaye birikimi denilen ve sermayenin oluşumundaki ilk adım gibi bir adımla birlikte, din, ideoloji, bilim, teknik ve düşünce alanında görülen bir birikim sürecine de girilmiştir denilebilir. Buna toplumun toplumsallaşması, socialización de la sociedad denildiği de olmuştur. Ulusallık düşüncesi ise, paranın sermayeye dönüşmesi gibi bir kristalizasyon sürecine girmiştir denilebilir. Hangi ülkede ne kadar kristalize oldu ise başka yazıların konusu olacaktır. Milliyetçilik'e gelince, kimi zaman ulusalcılığa karıştığı ve onunla karıştırıldığı söylenebilirse de, sürekli amorf kalıp kesinlikle kristalize olamayacak bir ideoloji gibi durmaktadır. Her benzetmenin aynı kesinliği vermeyeceğini bilerek, ulusalcılık düşüncesinin sonunun da kapitalizmin sonuyla birlikte geleceğini ileri sürerek bu yazı dizimizi sonlandıracağız. Bitti. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, e-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazıların fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal, siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın madde 25, düşünce ve kanaat hürriyeti, madde 26, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet, baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere peşinen reddederiz.